Abi bugün merhaba.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Nasılsınız kardeşim?
Elhamdülillah.
Vallahi bu korona yükseldi, uğraşmaya devam bitene kadar.
Evet. Evet, evet. Biz de onun mücadelesini ediyoruz zaten.
Allah razı olsun.
Aşımızı vurulduk çok şükür.
Aşı olmayanlar var, asıl sıkıntımız onlar.
Evet.
Bilim Kurulu, Sağlık Bakanlığımız ne diyorsa onu yapacağız. Tedbirlere uyacağız, bir de aşı olacağız.
Aşılarımız oldu burada. Üçüncü aşımız oldu.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Vallahi bu korona yükselmeye başladı yine.
Evet.
Uğraşıyoruz. Tedbirlere uyacağız.
Tabii. Uyuyoruz efendim.
Bir de aşı olacağız.
Tabii aşı olduk. Evet.
Cafer, okula gidiyor musun? Sen hep maskeni takıyor musun?
İyi.
Bu da senin.
Sayın Valim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, elhamdülillah.
Vallahi bu korona yükseldi yine maalesef.
Evet, evet, evet.
Uğraşıyoruz. Bir an önce bitirelim istiyoruz. Bununla da mücadele bitene kadar devam.
Aynen. Aynen öyle.
Korona yükseliyor, biz de uğraşıyoruz.
Evet.
Mücadeleye devam bitene kadar. Başka çaremiz yok. Bıkmadan, usanmadan devam edeceğiz.
Evet.
Bir tedbirlere uyacağız, ikinci aşı olacağız.
Evet.
Tedbirlere uymaya devam, bir de aşımız oldu. Oldu. Nasılsın kardeşim?
Allah'a şükür, siz nasılsınız?
Valla bu korona yükseliyor, biz de uğraşıyoruz.
Allah sabır versin.
Bitene kadar da devam edeceğiz inşallah.
Çok şükür inşallah biter de. Biz de rahatlarız da.
Tedbirler uymaya devam.
Devam. Allah'ın izniyle.
Aşımız oldu mu?
Daha randevu aldım. Olacağım.
Hemen oldu. Koronavirüsle mücadelemizi sürdürüyoruz. Esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Alışveriş merkezlerini ziyaret ediyoruz. Koronavirüs bitene kadar tedbirlere uymaya devam. Aşısını olmayan vatandaşlarımızın aşılarını bir an önce olmaları gerekiyor. Aşı sürecini tamamlamayanların aşı sürecini tamamlamaları gerekiyor. Bu konuda uyulması gereken husus, Sağlık Bakanlığımız ve Bilim Kurulu'nun önerisi neyse bizim buna uymamız gerekiyor. Bunun dışındaki değerlendirmelerin bence bu süreçte mücadelede vatandaşlarımızın kafasının karışmaması gerekmektedir. Çünkü aşı olmamakta direnen vatandaşlarımız sonra yoğun bakımda olduğunda hepsinin çok pişman olduğunu görüyoruz. Ama geç kalınmış oluyor. Onun için Osmaniyeli hemşerilerime bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu illete yakalanmadan mutlaka aşıların olması gerektiğini düşünüyorum. Ben kendim de şahsım da Sağlık Bakanlığımız ve Bilim Kurulu'nun önerisi neyse onu yapıyorum. Onu yapalım. Bu illetle mücadelemizi bu şekilde sürdürüp inşallah en iyi şekilde sonuçlandıralım.